Başlayalım bakalım.
Hah. Şimdi.
Buraya kadar. Odaklanıyor. Buraya kadar.
Ya pink. <laughs> Işınlanıp duruyorum oradan oraya.
Tam şarkının sonuna denk geldi.
En azından <laughs> aldım.
Biri gitti.
Gelsin.
Yoru. Bir git.
Arkalayacağım bakalım.
Dolduruyorum.
Ben arkalayana kadar. What? Nereye?
A'dalar.
Neon A'daydı. Hangi ara geldi Neon buraya?
Benim hala pingim var.
B'deler herhalde.
B'deler mi?
B B.
Ortadan gelmişler o zaman.
Aynen.
Orada.
143 vurdum ona. Yoru 143. Heh. Onu kullanma bence ultini ya. 143 vurdum ben ona.
Bir düşman kaldı.
İyi döşemişler.
Nerede ki Reyna? Geliyor.
Gel.
Zaten her türlü gitti zaten.
Tepe.
Sen onu öldürsen de gitti.
Yani.
Bıraksan da gitti. Çözsen de gitti.
Ay.
İznin. Ultim hazır.
Bomba.
Ay ay mouse. Ay mouse. Ananı atlayayım ya.
Nerede?
Öldürdüler. Sen öldürdün.
Evet.
Adam karşıma çıktı mouse. Fata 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 fata. İkimize bıçak çektik. Karşımıza biri çıksa. Dere.
Bomba.
Çek şunu.
Bomba dostum yolda.
Evde düşman görüldü.
Bir kişi daha var.
Son oyuncu.
İki kişi var orada. Reyna da var.
Ya pink.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Öldü. Reyna kaldı. Kim attı. İşte budur be.
<laughs>
Sendeyiz.
Kendi.
X atacaktım da neyse.
Güzel savaştı.
Dayım A gelebilirler.
Yardıma geliyorum. Mid'den geliyorum.
Alo.
Boş gibi. Ses yok.
Mid.
Senin karşına çıktı.
2.
Ortada düştü.
Yardıma gelin, Spike burada arkadaşlar.
Geliyorum. Nerede adamlar?
Yoklar. İkisini öldürdüm. Biri geliyor bir yerden ama. Önümdeydi.
Bir düşman kaldı.
Lan arkamda.
Arkacılar.
Spike B'de düştü.
Kullansaydım.
Ne?
Diye bir tane daha doldurmuştum ultiyi.
Evet.
Dikkatimi dağıtmayın.
<laughs> Ben aldım. Oturmayacağım lan bu sefer. Hadi bakayım.
Önündeyiz.
Keşke oturaydım.
Tamam bizde o.
<laughs> Hepiniz onu mu bekliyordunuz?
Hadi be.
Alabilir misin bunu?
Hayır.
Şunu, şu.
Hayır.
Al bunu.
Hayır. Hayır.
Ah, silahım gitti. Bitirecekler.
Ah, kızdım ama.
Hedefi bu.
Onlara gidiyorum ben de. Onların bulunduğu yere.
Hadi be. Arka arkaya da ne güzel ikisi de.
Arkada arkaladım mı?
He, arkaladım da. Hem de Spectre olduğu için indiremedim.
Ne oldu? Ha, ben sana bunu al gideyim.
Bak makine. Peki. Aslında şimdi sana lazım bak.
Sıradaki.
Aferin çocuk.
Hızlı hızlı.
B'deler.
Yine.
B midde birileri vardır kesin. Bizi bekliyorlardır.
Aynen, dikkatli olalım.
Arkalıyor sürekli.
Ne yapalım, onlar da mıy mıy gelemiyorsak. Bir AFK.
Ne?
Bir dahakine artık.
AFK'yı bile 300 mermi sıktım ya.
Ne oluyor dedim ya. Hangisi de o AFK olan? Şurada birileri olabilir. Ben bakayım geleyim. Yoklar.
Ben de buradayım. Neon da bizi bekliyormuş.
Arkamızdan geliyor.
Ben gitti çeleyim.
Ultim hazır.
Nerede?
B'de düştü.
Alıyorum.
Arkadan geliyor. Al.
Dağıtmayın.
Sen başına bekle onun.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Helal olsun.
Öldü.
Bir alayım da.
Yine oturbas yaptım arkadaş. Oturbas yapamadan ben vuramıyorum.
Shift al. Shift.
Taraf değiş.
Yoklar. Orada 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 orada. Aldım. Oha, Odin'den yardırdı ya Reyna. Bütün şeyi. Allah, arkadan geldiler.
<laughs> Öldün mü?
Öldüm öldüm. Orada. İşte budur be. Mükemmel ateşte.
B'de düştü.
Göze vur göze.
Vurdun, vurmaya çalıştım da olmadı.
Bir düşman kaldı.
Kulaklığım düşüyor.
Taktiğimiz ne?
Taktik maktik yok. Baba bam bam.
Bam bam bam. O zaman şuraya hemen yazalım. Bam bam.
<laughs> Arkadaşlar açılış yapıyorum izninizle. Burada kimse yok. Aa, şurada gördüm. Herhalde kafa yedi. Kim bu yanımdaki ya? Reyna. Z.
Zengin var arkadaşım.
Arka.
Düşman yer.
Yettim yettim.
Düştü.
Var mı başka?
Bilmiyorum, başka görmedim.
Bakayım bir. Görünen yok. Nereye gidersen öbür taraftan geliyor.
<laughs> Nerede gençler?
Gençler.
Bir düşman kaldı.
Başka var mı?
Hadi be.
Spike yerinde.
Başka var? Ah, arkada.
Var var.
Canım kalmadı.
Nerede?
Orada.
Z. Orada değil, şurada.
Tamam.
Ultim hazır. Orada.
Neyse.
B.
B, B.
B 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 B.
B, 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 B. Bir arkacılık yapıyor.
E tabi yani yaparlar onlar normal. Evet. Kim bu evcil taşını kaybeden yaptı?
İncil mi taşı? Ne?
Kim o diyorum evcil taşını kaybeden?
Herhalde neon. Evcil mi diyor, İncil mi diyor?
Evcil.
Hedefi bu.
B'de birini gördüm.
Oo, 3 kişi burada.
Geldim.
Yetersiz.
Bomba atıyorum. O duvarı kim attıysa yanlış yere attı.
Düşmanlar B'de.
Ama arkadaş.
Tam kal.
Öl lan. Ah, arkacılık yaptı da göz attı. Arkada.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Oho, kör aldım.
<laughs> Yani kör almaya çalıştım da alamadım. Oo, oradalar. Oo, arkada ikisi de.
Nerede? Gördüm onu.
Odaklanıyor.
Arkalıyorum onları da.
Son 30 saniye.
Ya çabuk arkada.
Kaldı.
Ultim.
Oho. Oho.
Aldınız mı? Helal lan.
Aldım aldım.
İyi. Güzel zaman.
Yengem çıkmasına rağmen.
Kendimizle çok önden gidersem kusuruma bakma. Eski alışkanlık.
Aa, güzel soruydu.
Ne dedi?
Bunu biraz düşüneyim.
Gelir.
Dikkatli ol.
Hedefi.
Dikkat benim göbek adım bebeğim.
Var mı orada birileri?
Orada yoru.
Dikkatimi dağıtmayın.
Hop gel. Ananı atlayayım. Nereye kaçtın? Boşuna kullandım ultimi. Yine. Ana ultimi boşuna kullandırdın.
Aldım helal olsun.
Hadi hadi hadi.
Bomba dostum yolda.
Amatör.
Arkadan mı geliyor? Arkadan geliyorlar galiba.
Gelirler. Bunlar hep arkacı olduğu için. 2. Ne 2?
Kimden öğrendiler acaba?
<laughs> Senden mi? Kaç kişi var orada?
İki.
İkisi de mi orada?
Phoenix orada.
Helal.
Phoenix'i aldım. Aa, almış.
Ana. Adam doğmuş tekrar. Chloe'yi vurdu. Nasıl oldu o ya?
<laughs>
Klonu herhalde. Yo, anlamadım.
Klonu herhalde harbiden.
Tam oyunun bitmemesi gerekiyor. O zaman niye bitti oyun?
Aynen. Ben mi klonunu? Yok, klonu. Önce kendi şey oluyor. Allah Allah, niye böyle bir şey oluyor?
Beynim yandı.
Benim de benim yandı.
Hadi.
Phoenix şeyi öldürdü diyor. Burada. Oho. Aldım biraz ama özür dilerim.
Ana sen vurdun onu. Ben de ben vurdum sandım.
Ben bunu. Hadi. B'deler mi? Hepsi orada gibi. Biraz tacizden sonra midden yardırabilir olanlar artık.
Dolduruyorum.
Bombam geliyor.
Bomba dostum yolda.
O da geliyor.
Tam aşağıdan çıktı. Öldüm.
Nerede?
87 vurdum yukarıda.
Bir düşman kaldı.
Öldü.
Neon B'ye gidiyor da.
Biz ona gidelim gel. Spike onda.
Ay. Spike bize lazım.
Destek gerek.
Geldik.
Onu nasıl söyler? Destek gerek. Yok bombayı kur.
O bir şeyler de söylüyorlar yine. Smith. Oo.
Ah mermim.
Orada mı?
Hı hı. Orada. İşte lan bilmiyorum ki.
Geldi mi? İşte.
Ben yapacaktım onu neyse. Orada.
Orada. Ben de bomba attım.
Çalıyor hep he.
Sen mi?
<laughs> Evet.
Pardon.
Çal çal.
Ustası mı?
Estağfurullah.
Çalma değil mi?
Vurma. <laughs> Oynama.
İsabetli atış.
Ay. <laughs> Seni düşman sandım.
Phoenix.
Arkadan geliyorlar. Phoenix klonunu vurdum onun.
Bir düşman kaldı.
Ay pardon, yanlışlıkla sıktım. Abi.
Biraz soluklanalım kızlar. Şu asistimize bak.
Roket hazır diyor. Roket hazır süresi bitince bitiyor galiba.
Ah, kızdım ama.
Aa, mal gibi çevirdim mouse'u.
Hadi be.
Ay, senin şeyin açıktı. Ha, Neon'u jeti çektim.
Güzel.
Neon'u çektim sandım onun ultisi açık.
He.
Dedim sıçtık.
Nereden vurdu? Buradan mı?
Oradan. Birisi de oradan yandan geliyor.
İşte.
Onu al, onu al. Sağdakini al.
Gittim mi sandınız?
Ayakta kalan son oyun.
Onu da gördüm de önce ona vurayım dedim.
Sen sağ olur öyle şeyler. Normalde bakarım. İkidir böyle yapıyorum. Bakamıyorum. Bakmıyorum. Oradan çıkıyor adamlar.
Ben kaçar.
Hayır.
Nerede, aşağıda mı?
Aynen. Şey yapıyordum. Kalkanımı kırdı. Bomba dostum yolda.
Hadi hadi hadi.
Thank you.
Neon dur. Arkamızdalar yine.
Arka mı?
Aynen.
Ben aldım.
Orada orada.
Nerede?
Arkamızdan geliyorlar da hiç canım kalmadı.
Peki sen.
Bir düşman kaldı.
Bize devret. Oh be. Oh be. İşte budur be.
MVP.
Ve yapalım şöyle.
Bitirme kaydı.
Bam. Kimmiş MVP?
Sen.
Kimmiş MVP?
Sen.
Kimmiş MVP?
O 26. Sen. Tebrik ediyorum.
Sayende hocam. Eyvallah. Teşekkür ederim.